Sena hamuru yoğurmaya başlıyor.
Kadrajdan çıktım.
Ee, bu arada efendim kap mı arıyorsun?
Çok küçük geldi bana.
Ben de iç malzemeleri bir araya getirip kavuracağım. Biraz, evet, büyük bir kap gerekiyor.
Fazla bir hamur olacağı için iç malzemesi de çok zengin.
Biraz sıvı yağ koydum tavama. Meşhur kaşığım. Yağım ısınınca soğan ilave edeceğim. Kıymayı katacağız. E, tuzu, karabiberi ve en sonda çok fazla sünmemesi adına maydanozu ilave edeceğiz. Evet, kuru malzemeleri yine Sena karıştırıyor. Daha sonra da e, sıvı malzemelerle yavaş yavaş unu katarak, belli bir un ölçümüz yok bunda. E, el yordamıyla o yumurtalar ne kadar unu yerse o kadar devam edeceğiz un koymaya. Daha sonra hamuru yirmi eşit bezeye böleceğiz. on tanesini açacağız. Daha sonra ara malzemeyi koyup, kıymalı ara malzemeyi koyup üzerine tekrar on, açtığımız on bezeyi ilave edeceğiz. Konya mutfağı İç Anadolu'nun zaten Konya, tabii ki yine yaşım ortaya çıkacak ama söylemeden edemeyeceğim. İç Anadolu'da tahıl ambarıydı. Benim çocukluğumda buğday ambarı olarak geçerdi. Hala tabii ki buğday ekimi devam etse de eski zenginliğini şu anda kaybetmiş durumda buğday ekimi. Konya mutfağının tarihi de, evet, yumurtaları koyduk değil mi? Güzel. Yumurtalar çok büyük değil, ölçüleri e, orta boy yumurtalar kullanırsanız iyi olur bu ölçü için. Evet, şunu da ilave edelim. Diğer kıymamızı da bölerek. Konya mutfağının tarihi çok eskiye dayanıyor dedim. Ta Çatalhöyük'e kadar uzanan bir tarihçesi var Konya'nın. Çatalhöyük yine İç Anadolu, Konya ilinin sınırları içinde kalan, milattan önce beşinci ve altıncı yüzyıla dayanan bir e, eski uygarlık Çatalhöyük, duymuşsunuzdur. Türkiye'nin en eski uygarlıklarından biri. Tabii buğday ve tahıllar yine o dönemden beri çok değerli. Çünkü kazılarda bulunan tahıl ambarlarından buğday taneleri, mercimek taneleri, diğer e, hububatla ilgili e, kalıntılara rastlanmıştır.
Ben yumurtaları e, unun içerisinde önce çırptım.
Çırptın. Hı hı.
Yoğurdunu ekledim. Bunları önceden karıştırmayı daha çok seviyorum. Daha kolay oluyor çünkü.
Hamuru yoğurmak ve hepsinin birbiriyle iç içe geçmesi.
Bir de su ilave edeceğiz değil mi?
Suyunu da bir miktar ekledim.
Yavaş yavaş. Hı hı. Burada iç devam ediyor. Evet, Çatalhöyük'te kalmıştık. Daha sonra Oğuz boyları Anadolu'ya göç eden, Orta Asya'dan boylar e, yine Orta Anadolu'yu mekan ediniyorlar. E, daha sonra da Büyük Selçuklu Devleti kuruluyor ve başkenti Konya, Büyük Selçuklu'nun. Neredeyse iki yüz yıl e, Konya Selçuklu Devleti'ne başkent oluyor. Çok önemli saraylarından biri Keykubat e, Sarayı Konya'da, e, bir ada üzerinde. E, Konya mutfağını ilerleyen dönemlerde, e, tabii daha sonra Osmanlılar, ilerleyen dönemlerde yani çağımızda çalışan Konyalı üstadlar var. Bunlardan bir tanesi rahmetli Fevzi Halıcı. Konya mutfağını bütün dünyaya sunan, e, anlatan e, üstadlardan biri. Şu anda kız kardeşi Nevin Halıcı hanımefendi de e, Konya için elinden geleni yapıp e, Konya mutfağını dünyada tanıtmaya uğraşan kişilerden. Tabii ki yemek yazarları arasındaki arkadaşlarımdan e, Ömür Akkor. Ömür Akkor gibi yemek yazarlarından da Konya mutfağı, Selçuklu mutfağı üzerine çalışan kişiler var. Evet, nasıl gidiyor hamur?
Güzel. Kendini topladı. Beş yumurtalı olduğu için sarı bir hamur, makarna hamuru gibi.
Hı hı. Makarna hamuru gibi neredeyse.
Ama ondan yumuşak olacak çünkü yağlayıp açacağız.
Hı hı.
İçinde zaten zeytinyağı var.
Evet, bunun artık tuz sende miydi Senacığım? Tamam, alırım. Tuzunu koyuyorum. Soğanlı kıymalı içimizin ilave ediyorum. Çok da kapkara kavurmak istemiyorum. Hafif kavrulsun yeterli. Bolca karabiber koydum. En sonda altını söndürüp maydanozunu ilave edeceğim. Evet, altını kapatıyorum ve maydanozu ilave ediyorum.
Hamur da tamam.
Hı hı.
O soğuyana kadar hamuru da birazcık beklendirelim.
Evet, bu içimiz biraz ılınana kadar hamuru da çok kısa bir süre beş on dakika dinlendireceğiz.
Mevlana böreğine devam ediyoruz. Hamurumuz dinlendi. Bir beş on dakika. Bu arada iç malzememiz ılındı. Şimdi hamuru e, yirmi eşit parçaya böleceğiz. on kat yirmi eşit beze yapacağız. on kat altı için, on kat üstü için. E, bunları tek tek açtıktan sonra araları yağlayacağız. on katı tekrar beraber açacağız. Tepsiye yerleştirip iç malzemesini koyacağız. Diğer on katı açıp tekrar üstüne koyduktan sonra kare şeklinde kesip fırında pişireceğiz. yüz seksen yüz doksan derecede. Beraber açalım ki biraz hızlandıralım.
iki, üç, dört.
Bu arada tepsiyi de önüme alıyorum. Şurada tepsimiz de hazır olsun. Ne kadar yaptım büyüklüğüne bakayım, eşit yapalım.
Fark etmez. Son kertede zaten açacağız ya hepsini.
Evet olsun.
Şu, şöyle bir şey.
Aşağı yukarı benzesin birbirine. Evet.
Mutfak nefis terbiyesi için önemli bir aşama demek ki Ayfer Hanım.
Evet, tabii. Mevlevilikte zaten öyle.
İlk başladığın zaman mutfağa atıyorlar.
Evet, evet.
Patates, soğan, soya soya böyle bir süre sonra
Evet.
şöyle arada dürtüyorum diğer tarafı.
<laughs> Dur bakalım. <laughs>
on tane alt, on tane üst.
Üst hazırladık.
Bunları eşitlemek gerekecek.
Sanki o daha şeymiş gibi geldi bana.
Yok. Ben onu bastırıp durdum devamlı. O yüzden.
Evet. Onu alt yapalım. Açalım, alt yapalım. Bunu da üst için hazırlayacağız. Biraz yine şeyle, merdaneyle girelim. Hafifçe unluyoruz. Tepsi ebadında iki hamuru da büyütmemiz gerekiyor.
Bu yağlı olduğu için böyle çok uğraşmaya gerek olmadan fırt diye yaptığınız zaman kayan bir hamur.
Bu üst için iyi zaten.
Bunu ölçtüm.
Evet. O, o da iyi.
Tamam.
Kenarlara doğru çıkaracağız. Bu da üst için. Bakayım. Tamam, bu da üst için iyi. Hamurlar hazır. Şimdi yağlanmış tepsiye birinci hamuru yerleştiriyoruz.
Bunu isterseniz şu tarafa doğru atın.
Evet. on kattan oluşan alt katmanı yerleştiriyoruz. Kenarları çıkarıyoruz kenara doğru. İç malzemesi dışarı çıkmasın. Birleştireceğiz. Kenarlara yapıştırıyoruz. Evet. Şimdi iç malzemeyi döşemeye geldi sıra. Soğanlı, bol kıymalı. Burası esnek bir hamur olduğu için devamlı kendini geri çekiyor hamur. Bol kıymalı içi de yayıyoruz. Birinci hamurun üstüne on kattan oluşan birinci alt tabakaya. Evet. Şimdi ikinci hamuru da üzerine kapatacağız. Senacığım, öbür ucundan tutar mısın hamuru?
Şöyle alayım.
Heh.
Şöyle.
Şöyle biraz yaylandırarak hamuru.
Şöyle alırsam. Pizzacı gibi.
<laughs> Evet. Şimdi kenarları birleştiriyoruz. Parmakla bastırarak. Şimdi fırına göndermeden önce kare şeklinde yavaşça dilimliyoruz Mevlana böreğini. Evet. Şimdi fırına verebiliriz. Yaklaşık yine yüz doksan iki yüz derecede pişireceğiz. Daha sonra servise hazır. Konya'nın Mevlana böreği fırından çıktı. Çıtır çıtır kızardı. Şimdi servis için hazırız. Kıymalı, bol kıymalı, tereyağlı böreğimiz.